Savaşın yedinci gününde etkilerine bakacağız. İsrail'in İran'a yönelik saldırıları altın piyasasını da vurdu. Altında dalgalanmalar devam ederken para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten çok konuşulacak bir yorum geldi. Memiş, gram altının altı bin lirayı göreceği tarihi açıkladı.
Uçtu gitti. Hani altın alma imkanı yok.
Bu savaşlar bitmedikten sonra altının yükselişi devam eder.
Altın puslu havaları her zaman sever. Savaşı sever, enflasyonu sever, belirsizliği sever. Bu ortamda altın fiyatları güvenli limandır.
Şu an dünyada en güzel yatırım bence altındır.
Bugünlerde altın piyasası da en az Orta Doğu kadar hareketli. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in altın yorumu dalgalanmayı daha da arttırdı. Memiş, gram altın altı bin lirayı görecek dedi, tarih verdi.
iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğini radarına alması lazım. Oradaki beklentimiz de altı bin lira seviyesi.
Uzun vadede yüzde yüz kar ettiren bir şey yani.
Atı aldık. yirmi dokuz bin liradan aldık. on altıdan başlamıştık. yirmi dokuza kadar geldi. İşte şimdi dünyanın bu haliyle herhalde bir kırk dokuza kadar gidecek gibi gözüküyor.
Savaş, Orta Doğu'daki gerginlik en çok da altına yaradı. Fiyatlar her geçen gün tırmanışa geçti. Haliyle gözler gün içinde değişen rakamlara çevrildi.
Savaşın seyrine göre yukarı yönlü hareketler devam etmesini bekliyoruz. Bu yıl hedefimiz dört bin beş yüz lira seviyesi.
Öyle çok pahalı. Oğlum evlendi, kızımın nişanı yaptık. Yani çok pahalıydı. Yani aynen öyle.
Yüksekten mi aldınız?
Yüksekten aldık. En fazla artık iki tane o kadar.
Bilezik.
Evet, bilezik, iki tane bilezik.
Düşsün. Ya bir sürü torunlar var.
Altın yatırımcısı için hala güvenli bir liman. Gram altın dün günü dört bin üç yüz elli lira seviyelerinde kapattı. Ancak bugün güne biraz düşüşle başladı. Şu an saatlerimiz on ikiyi gösteriyor ve gram altın serbest piyasada dört bin üç yüz otuz altı liradan işlem görüyor.
Tekrar kısa vadeli düşüş beklentimiz devam ediyor. Üçüncü alış dediğimiz o üçüncü düşüş trendi bittikten sonra tekrar yeni bir yükselişler göreceğiz.
Ama alma şansımız birazcık daha bayağı düştü.
Sizin ekonomiyi biraz sarstı galiba bu düğün.
Birazcıkın değil, bayağı sarstı.
Altın fiyatları yerinde durmuyor. Bir gün iniyor, bir günse çıkıyor. Haliyle uzmanların da yıl sonu beklentileri her geçen gün değişiyor. Peki altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in bu konudaki yorumu ne?
Önümüzdeki ay ve ondan sonraki aylarda üç bin dolar seviyesinin altına sarkmalar yaşanabilir. Gram altın tarafında TOKİ'ler son bir kez dört bin lira seviyesinin altına sarkmalar olabilir. Beklenti dahilinde. O zaman alalım, iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde altı bin lira seviyesinin hedef konumunda olduğunu söyleyebilirim.
Altın alıyoruz. Yatırım olaraktan da altın uygun görüyoruz. Birikimlerimizi altın yapıyoruz.
Son kez bir alım fırsatı yakalayan yatırımcılar önümüzdeki yılın hazırlığını yapacak.